Işık yılı. Hemen hemen yayınladığımız her bölümlerde sıklıkla kullandığımız astronomik terimlerden bir tanesi. Peki ışık yılı nedir? Örnek olarak gündelik hayatımızda arkadaşlarınızla buluşacaksınız. Ancak biraz geciktiniz. Onları arayıp örneğin 10 dakikalık mesafede olduğunuzu söylersiniz. Bu sizin açınızdan kalan mesafeyi tahmin etmektir. Astronotlar da aynı şekilde yıldızlara ve galaksilere olan uzaklığı tahmin ederler. Ama kendi yürüme ve sürüş hızları yerine bir ışık hüzmesini referans alırlar. Bu yöntemin kullanılmasının en önemli sebebi elbette ki ışığın tüm evrende sahip olduğu eşit hızdır. Bu da saatte 1 milyar 78 milyon kilometre demek. Bu hızda yolculuk etmek demek, dünya etrafında bir saniye içinde 8 tur atmak demektir. Bu gerçekten çok etkileyici. Konuyu biraz daha açıklayalım. Evrende son derece küçük bir yer işgal eden dünya üzerinde yaşıyoruz. Bu nedenle kullandığımız ölçü birimleri günlük yaşantımızda karşımıza çıkabilecek cisimlerin boyutlarını algılamak için özdeşleşmiş durumda. Uzunluk ölçülerini metre ya da santimetre, uzaklıkları da kilometreyle ölçüyoruz. Örnek olarak Tokat buraya 500 kilometre. 10 saat sürer diyoruz. Burada saat tanımlamasını kullanırken aslında mesafenin uzunluğunu belirtiyoruz. Dünyadan ışık hızıyla yola çıktığınızda aynı süre içinde uzun bir mesafe gideceğinizi düşünebilirsiniz. Ancak önemli olan konu uzayın genişliği. Ay'a ulaşmak için bile ışık hızında 2,5 saniyelik bir yolculuğa ihtiyacınız var. Işık hızıyla güneşe yapacağınız yolculuk yaklaşık 8 dakika sürer. Yani saniyede 300 bin kilometre mesafe ilerlediğiniz ışık hızındayken bile 8 dakika ancak sizi güneş sisteminin merkezine ulaştırabiliyor. Işığın sahip olduğu inanılmaz hıza rağmen ihtiyaç duyduğu yolculuk zamanın genellikle bir yan etkisi olmuştur. En güzel örneği güneşe baktığımızda aslında onun 8 dakika önceki haline bakıyor olmamız. Bu durumda tanıdık olduğumuz birçok örnek verebiliriz aslında. Havai fişeklerde patlamaları gördüğümüzü biliriz. Ama ses daha sonra gelir.
Gözlerimizi kapattığımız takdirde yaşanan gösteriye birkaç saniye geriden tanık oluruz. Aynı olay ışık için de geçerli. Olayın olduğunu ancak ışık bize ulaştığı zaman görürüz. Odanın bir ucuna bakarken gecikme saniyenin birkaç milyarda biri olsa da yeterince büyük uzaklıklarda ışık birden havai fişek örneğindeki ses yerine geçiyor. Işık yılını kullanmamızın ana nedeni uzayda iç içe olduğumuz uzaklıkların muazzamlığı. Eğer kilometreye bağlı kalmaya ısrar edersek en yakın yıldızı olan uzaklığı hesaplamaya kalktığımızda bile uzun rakamlarla kalırız. Sönük kırmızı cüce Proxima Centauri 38 milyar 600 milyon kilometre uzaklıkta. Bir astronot içinse Proxima Centauri sadece 4 ışık yılı uzaklığında. Başka bir ifadeyle yan komşumuzdaki yıldızdaki ışığın bize gelmesi 4 yıl alıyor. Dünyamızın çevresinin uzunluğu yaklaşık 40 bin kilometredir. Bu da şu anlama gelir. Dünyada bir yerden bir yere olan en uzak mesafe yaklaşık 20 bin kilometredir. Yani saatte 800 kilometre uçan normal bir yolcu uçağı ile 25 saatlik uzaklıktadır. Aynı mesafeyi saatte 2400 kilometre hızla yol alan bir savaş uçağı ise sadece 10,5 saatte kat edebilir. Ancak tüm bu mesafe zaman hesapları sadece dünya üzerinde geçerlidir. Gerek galaksimiz içinde gerekse evrenin genelinde gök cisimleri arasındaki mesafeler çoğu zaman insan algı sınırlarını zorlayacak boyutlarda olabiliyor. Bu da uzaklıkların ne kadar olduğunu anlamamızı zorlaştırıyor. Bize en yakın gök cismi bildiğiniz gibi Ay'dır ve Dünya ile Ay gökbilim ölçeklerine göre yan yana diye tabir edilir. Ortalama 384 bin kilometre uzaklıkta olan Ay bile aslında dünyamıza burada alışık olduğumuz ölçülere göre o kadar uzaktır ki ulaşım için bildiğiniz en hızlı araçlarla bile günler sürer. Hatta haftalar süren yolculuklar yapmamız bile gerekebilir. Bir savaş uçağının bitmeyen enerjisinin olduğunu düşünelim. Saatte 2178 kilometre Ay'a doğru yol alırsanız yolculuğunuz 7 günden fazla sürecektir. Aynı uçakla Mars'a yaklaşık 2,8 yılda, Güneş'e 8 yılda, Jüpiter'e 34 yılda, Neptün'e 230 yılda ulaşabilirsiniz. Bir tabirle burnumuzun dibi sayabileceğimiz yerler için ve komşumuz diyebileceğimiz yıldızlar bizden öylesine uzaktır ki uçakla şu ana kadar yılda gidilebilir bile demek imkansızdır. Maksimum hızda yol alan F-16 uçağını düşünelim. Bize en yakın yıldız Alpha Centauri'ye tam 1,3 milyon yılda ulaşabilir. Dünya göklerindeki en parlak yıldız olan Sirius'a ise bu hızla ancak 2,5 milyon yılda varabiliriz.
Evrensel mesafeler çok yakınımız diye tabir ettiğimiz yerlerde bile olağanüstü büyük boyutlarda. Böyle olunca gökbilimciler mesafeleri tanımlayabilmek için kilometre veya mil gibi dünya üzerinde kullanılmak için tasarlanmış ölçü birimlerini kullanamaz hale geliyor. Bundan sonra artık işin içine ışık yılı giriyor. Işık yılı bir zaman değil, biraz önce anlattığımız gibi mesafe ölçüsüdür. Işığın bir yılda aldığı yolu yaklaşık 9,5 trilyon kilometrelik mesafeyi ifade eder. Yani gökbilimciler bir yıldız için 10 ışık yılı uzakta diyorsa aslında kastettikleri yıldızın 95 trilyon kilometre ötede olduğudur. Gece gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz yıldızlara ev sahipliği yapan galaksimizin bir ucundan diğerine olan uzaklığı 100.000 ışık yılıdır. Bunu bir diğer perspektifle incelersek kayıtlı insan tarihi kabataslak 5000 yıldır. Anlatmak istediğim bir uçtaki yıldızdaki ışığın diğer uca ulaşması bu kayıtlı tarihin 20 katı kadar sürer. Galaksimizden öteye gidersek en yakın Andromeda galaksisine 2 milyon ışık yılı uzaklıkta. Şu an gördüğümüz ışık oradan muhtemelen atalarımızın ilk ateşi bulduğu zaman yola çıkmıştı. İzlediğiniz görüntüdeki fotoğrafta M13 yıldız kümesi görünüyor. Bu yıldız kümesi bizden 25.000 ışık yılı uzaklıkta yer alır. Bu da yaklaşık 240 kentrilyon kilometreye denk gelir. M13 aslında evrenin büyüklüğü düşünüldüğünde arka sokağımızda sayılır. Işık yılı birimi haricinde gökbilimciler güneş sistemi içinde rakamları küçültmek adına başka bir mesafe birimi daha kullanırlar. Astronomik birim denilen ölçü birimi, Dünya ile Güneş arasındaki ortalama uzaklık olan 150 milyon kilometreyi, yani yaklaşık 8 ışık dakikasını baz alır. Bir astronomik birim AB veya AU olarak yazılır. Buna göre yaklaşık 800 milyon kilometre uzaklıktaki Jüpiter 4,5 astronomik birim uzaklıktadır. Güneş'ten ortalama 4,5 milyar kilometre uzaklıkta yer alan Neptün'ün uzaklığı ise 30 astronomik birim olur. Anlattığım gibi astronomik birim sadece Güneş sistemi içindeki görece kısa mesafeleri tanımlamak için kullanılır. Daha uzak mesafeler için ışık yılı ve parsek birimleri kullanılmaya devam eder. Sonuç olarak ışık yılı bir zaman birimi değil, ölçü birimidir. Mesafeyi anlatır. Önemli olan yolun ne kadar uzun olduğu değil, bahsedilen yere ne kadar sürede ulaşılacağıdır. Bir zamanlar dünyanın bir ucundan diğer ucuna gitmek insan için hayaldi. Daha sonra bu zaman aylık periyotlara kadar azaldı. Şimdi ise saatler içerisinde dünyada çok uzak mesafeleri kat edebiliyoruz. Tahmin ediyorum yeni geliştirilen teknolojilerle diğer yıldızlara yolculuk yakın zamanda mümkün olacak.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.